2 mantı, 2 çiğ börek, 2 kola, 35 milyon 500 bin lira.
Ne?
Tamam, 500'ünü almayalım. Yuvarlak hesap 35 olsun.
Delirdiniz mi siz Allah aşkına?
Nakit yoksa kredi kartı da olur. <laughs> Şaka şaka. <laughs>
Ben Genel Müdür Tarık Arkun, buyurun.
Canan, mantıları sökmeme yardım eder misin? Müşteri bekliyor.
Hayret bir şey.
Ne biçim konuşuyorsun sen mantı getir diye ya? Ben senin baban mantıcısı mıyım? Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Mantılarınız biraz tipi tipi. Yok, lapa lapa oldu ama sevmezseniz yenisini yapayım.
Nasıl? Erkeksen çık karşıma şerefsiz. Sen tabii... Hadi, dit. Allah Allah.
Amma kesat bir gün değil mi?
Normal. Bak ben size Kara Murat Bizans surlarında filmini anlatayım. Allah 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 Allah. Şimdi Kara Murat Bizanslıları böyle beşerlik demetler halinde telef ede ede surlara doğru yaklaşır. Oradan Bizans prensesi bağır bağır bağırmaktadır. Bağır bakın Meryem.
Bar bar bağıracağım.
Bar bar bağır Meryem.
Nasıl bağırılır? Ben hayatımda hiç bara gitmedim ki.
Hadi hadi savun kendini. <laughs> Geliyorum bak, saldırıyorum şimdi.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Arkadaşlarla iş bölümü yaptık. Bazıları bebek için alışverişte, bazıları evde bebek odası hazırlıyor. Bize de Bizans surları düştü. Ne oldu Behiye abla?
Gel gel. Şu bizim falcı tamamen yok mu? Hani Zeliha'ya çocuk suyunu veren. Polis evinden alıp götürmüş. Dolandırıcılıktan içeri atmışlar. Hakkında şikayet varmış.
Aa.
Öp anneni bakalım.
Kardeşlerine de ki annem kendini toplayınca gelip bizi yanına alacakmış da, tamam mı?
Kendilerini toplayınca gelip bizi alacaklarmış dersin, oldu mu? Ben yolda karnını doyururum, merak etme.
Ay.
Hadi babacığım koşalım da otobüsümüz kaçmasın. Hadi koş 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 koş.
Berat. Berat. Gel, gel koş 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 koş.
Anne.
Az bekleyin de ben de gara kadar gelip uğurlayayım sizi ya.
Dönebileceğim sonra tek başına.
Dönerim elbet canım. Sen de beni iyice cahil belledin ha.
Gel. Gel babacığım.
Bekle sen.
Geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bütün gün neredeydiniz bakalım?
Balonu aldık.
Biraz dükkan dolaşalım dediydik. Bebeğe bir şeyler almaya. Ama Vahit beni iki adımda bir oturttuğu için... oturduğum yerden de hiçbir şey göremediğim için alamadık haliyle.
Kim?
Böyle bir otura bir kalka anca bu saatte gelebildik.
O zaman çok yorulmuşsunuzdur. Hadi yukarıda biraz dinlenin hadi.
Şurada oturup iki laf edeydik.
Ay yok, olmaz olmaz. Hadi.
Kızlar haklı Zeliha. 2 gündür çok yoruldun. Hadi yukarı hadi hadi.
Hadi.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bebek nasıl?
İyidir herhal. Babası pek şımarttı bugün.
Babası. Yani ben. Ben babası oluyorum da.
Tamam mı?
Ne oldu Zeliha? Bir şey mi var? Gözümü karardı. Göğnümü bulandı.
Yok yok yok. Burnuma birden kokusu geliverdi de.
Ha, ne koktu? Hemen söyle bulup alıp geliyorum.
Yok öyle bir şey değil. Bebek kokusu. Sanki buram buram bebek kokuyor ortalık. Doğmuş da şuracıkta yatıyor gibi.
Odayı da boyayacaktık ama renkte anlaşamadık.
Kız olduğu belli. Pembe boyayacaktık ne güzel ama engel oldular.
Boşuna yorulmayın üstelik. Pembenin üstüne mavi çekmek zor. Kapatmaz. Hem oğlu doğunca direkt mavi çekeceğiz duvarlara.
Duvarlar pembe olacak.
Mavi
Mavi olacak.
Pembe.
Mavi.
Pembe.
Mavi.
Pembe mavi nerenin renkleriydi acaba Recep?